Bir Zamanlar Çukurova YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Mehmet'in Çukurova'yla bir alakası yok ki beyim. Beyrut'ta o.
Beyrut mu?
He, çok oldu gideli. on beş sene aşağı yukarı. Belki daha fazla.
Ispartalı Mehmet Kara. O değil mi?
Bu Mehmet Kara değil ki.
Değil mi? Kim bu peki?
Hakan Bey bu.
Hakan.
Hakan Gümüşoğlu.
Vay sahtekar vay. Kendin sahte, hüviyetin sahte. Hakan Gümüşoğlu'ymuş. Gümüş altını göstereceğim ben sana. Lan öyle sahte hüviyetle Çukurova'ya girmek var mı be? Barındırır mıyım ulan ben seni burada? Ulan Fekeli nasıl anlamadım ben? Nerede ulan bu haysiyetten şereften yoksun Hakan Gümüşoğlu denen şerefsiz?
Hakan ne?
Şerefsiz. Hakan şerefsiz. Benim askerlik arkadaşım Mehmet Kara dediğin Hakan Gümüşoğlu'nun kendisi.
Allah Allah. Hakan Gümüşoğlu kim ya?
Sokun! Sokun kafana sıkarım ulan sen bir silah alacaksın. Geç ulan buraya. Silah çekeceksin ha.
Ben Hakan Gümüşoğlu diye birini tanımıyorum.
Ses lan akabas. Kimsiniz lan siz? Ne dümen çeviriyorsunuz lan? Ha? Niye geldiniz Çukurova'ya? Neden, neden? Amacınız ne? Söyle lan!
Hakan diye birini tanımıyorum.
Yalan konuşma lan. Ne tanımıyorum? Kendine Mehmet Kara diyen Hakan Gümüşoğlu değil mi?
Hakan'la Mehmet'in ne ilgisi var?
Ulan bana bak. Sen o kuş kadar kafanla benimle oyun mu oynuyorsun? Söyle ulan. Söyle, bu Hakan denen adam Çukurova'ya niye geldi? Neden kendini Mehmet Kara diye tanıttı? Benim ailemle Yamanların ailesiyle ne zoru var? Söyle lan, söyle lan, niyetiniz ne? Söyle!
Ali Rahmet Bey. Bak. Yaşına başına hürmetim var.
Başlatma lan yaşını başından. Söyleyeceksin lan. Ne istiyorsunuz bizden? Buraya niye geldiniz? Kimsiniz siz? Neyin fesi, kimin fesi bu adam? Senle ne zaman tanıştı? Söyle lan!
Tamam anlatacağım.
Anlat!
Şunu çek üstümden.
Anlat.
Tamam.
Anlat!
Beyrut'ta tanıştık. Demir bunu batırmış. O da Beyrut'a geldi. Beraber iş yaptık. Öyle tanıştık.
Niye geldiniz buraya?
Hakan istedi. Benim tek amacım Demir'i bitirmek dedi. Demir beni nasıl batırdıysa ben de onu öyle batıracağım dedi. Ben niyetinin böyle olduğunu bilseydim.
Demir nerede? Nerede lan Demir? Ne yaptı Demir'e? Söylesene lan! Ne yaptı Demir'e? Kaçırdı mı lan? He? Kaçırdı mı? Yoksa? Yoksa öldürdü mü? Konuş ulan! Öldürdü mü?
Peki ağam, yeminle bilmiyorum. Bana bir şey demedi. Ama öldürmüş olabilir.
Ne? Allah'ım ya Rabbi. Senin Demir'le zorun ne?
Demir'le mi? Ya benim ne zorum olacak? Demir'i tanımam etmem.
O zaman niye bu pis tezgahın içindesin söyle bana. Hadi.
Hakan yüzünden. Benim bir sürü borcum vardı. Hepsini o kapattı. Bana da burayı o açtı zaten. Beni alet etti.
He. Sen de onun kadar şerefsizsin yani.
Peki ağam, Hakan seni de öldürecek. Kardeşinin ölümünü senden biliyor. Demir'le Fekeli bir oldular. Kardeşimi bile bile öldürdüler diyor. Aa, Allah aşkına mani ol. Mani ol. Benim gücüm yetmez Hakan'a. Ama sen, ya sen koskoca Fekeli ağasın.
Nerede şimdi?
Karaçalı'daki değirmenin oraya gitti. O arazi Demir Yaman'ın arazisine komşuymuş, orayı almak istiyor.
Şimdi beni iyi dinle. Aç kulaklarını beni dinle. Benim gönlüm yaralı ama gözüm karadır. Neremden baksan Yaman'a çıkan bir adam görürsün.
Diyeceğim şu. Ben Rabbime söz verdim, yemin ettim. Hiçbir insanın canını almayacağım dedim. Sözümü de tuttum. Ama Yaman Hanım'ın emanetleri için, ailem için, torunlarım için cehennemi göze alır yeminimi bozarım. Sen eğer bana yalan söylüyorsan canını alır, o kirli kalbini söküp farelerin önüne atarım. İbret alem için bunu yaparım. Anladın mı lan?
Eğer sana yalan söylüyorsam yarına çıkmak nasip olmasın bana. Ağam ben mağdurum, mağdur. Bu şerefsiz Hakan'ın eline düştüm. Bak sana burada yalvarıyorum. Allah rızası için. Kendini de, beni de, aileni de bu şerefsizin elinden kurtar. Ne olur.
Sana son söz. Unutma. Burası Çukurova. Benim adım da Ali Rahmet Fekeli. Yalansa asla affetmem.
Ee, herifteki cesarete bak. Kafama silah dayadı. Benim kafama silah dayadı.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.